Herkese merhabalar. Çiçeğin tariflerine hoş geldiniz. Bugün sizlerle kaç tane yediğinizi sayamayacağınız kadar lezzetli, ağızda dağılan kıyır kıyır bir çörek tarifi hazırlıyoruz. Kahramanmaraş'ın bayram çöreği tarifi. Maraş çöreği için ilk olarak oda sıcaklığındaki yüz elli gram tereyağını yoğurma kabının içerisine aldım. Üzerinden bir su bardağı süt ve bir su bardağından bir parmak eksik ayçiçek yağı ekliyorum. bir tatlı kaşığı tuz, bir yemek kaşığı sirke ve bir tatlı kaşığı da toz şekeri ekledikten sonra sıvı malzemeleri şöyle bir karıştırıyorum. Maraş çöreğinin olmazsa olmazı bol bol susam ve çörek otu. Bunun için iki yemek kaşığı çörek otu, iki yemek kaşığı susam ve bir tatlı kaşığı da mahlep ekledim şimdi sıvı malzemelerin içerisine ve tekrar karıştırıyorum. Şimdi yavaş yavaş un ilavesi yaparak çörek hamurunu toparlamaya devam ediyorum. Hazırladığımız bu Maraş çöreğinin hamuru elimle yoğrulabilecek kıvama gelinceye kadar bu şekilde spatula ile karıştırarak hamuru hazırlamaya devam ediyorum. Hazırladığımız bu tuzlu çöreğin ununu yavaş ve kontrollü şekilde ilave ederek hazırlıyoruz. Ele yapışmayan yumuşak kıvamlı bir çörek hamuru hazırlamış olacağız. Ben toplamda beş su bardağı un kullandım. dört su bardağından sonrasını kontrollü şekilde ilave ederek hazırlayabilirsiniz. Unun son kalanını da ekledim ve artık elimle yoğurarak tuzlu çörek hamurunu hemen toparlıyorum. Maraş'ın bayram çöreğinin hamuru artık çok güzel bir şekilde toparlandı. Gördüğünüz gibi şöyle size göstereyim. Yumuşacık kıvamlı, ele yapışmayan bir hamur oldu. Şimdi hazırlamış olduğumuz bu çörek hamurunun yarısını tezgaha aldım ve merdane yardımıyla ince olacak şekilde açıyorum. Tuzlu Maraş çöreği hamurunu iyice genişlettikten sonra şimdi üzerine şekil vereceğim. Bunun için bir çatal kullanıyorum. Önce boyuna şekilde çizikler atıyorum ve ardından enine çizik atarak Maraş çöreğinin o kendine has şeklini vermiş oluyorum. Aslında bu şekli vermek için, e, özel merdaneler de var ama herkesin evinde o bulunmayacağı için bu şekilde çatalla şekil vererek hazırlayabilirsiniz.
Şimdi sıra geldi Maraş çöreğini kesmeye. Ben bunun için bir çaydanlık kapağı kullanıyorum. Demlik kapağından daha büyük olduğu için bu kapağı kullanarak kestim. Böylelikle hepsi eşit boyutta ve muntazam şekilde oluyor. Siz de evinizde varsa böyle bir kapak ile keserek hazırlayabilirsiniz. Tuzlu Maraş çöreklerini kesmeyi de tamamladıktan sonra şimdi hemen şöyle bir hamur kesici yardımıyla yavaşça altından destekleyerek kaldırıyorum ve yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisine alıyorum. Hemen bir tanesini daha çıkarıp size yakından göstermek istiyorum kalınlığının ne kadar olması gerektiğine dair. Ne çok kalın ne çok ince olacak. Bu kalınlıkta olması bizim için ideal demektir. Hazırladığımız Maraş çöreklerini tepsiye aldım ve hepsini önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında üzerleri kızarıncaya kadar pişiriyorum. Maraş'ın bayram çörekleri böyle güzelce kızardıktan sonra fırından alacağım. Kızarmaya başladıktan sonra çok hızlı bir şekilde kızarabiliyor. O yüzden mutlaka kontrollü olun. Kahramanmaraş ketesi ya da Kahramanmaraş çöreği olarak bilinen bu nefis tuzlu çörek tarifini artık tamamlamış olduk. Çörekler oda sıcaklığına gelip dinlendikten sonra şimdi hemen bir tabağa alıp size yakından da göstermek istiyorum. Yemeğe doyamayacağınız kıtır kıtır asla bayatlamayan bir çörek tarifi oluyor. Maraş'ta olanlar ya da Maraş'ı bilenler bilir. Hazırladığımız bu bayram çöreğinin hem tuzlusu hem de tatlısı yapılır. Eğer isterseniz ilerleyen zamanlarda şekerli bayram çöreği tarifini de sizler için hazırlayabilirim. Eğer Kahramanmaraş bayram çöreği nasıl yapılır, Kahramanmaraş ketesi nasıl yapılır diyorsanız, tam ölçülü kıyır kıyır bir Maraş ketesi hazırlamak istiyorsanız, verdiğim bu ölçülerle gönül rahatlığıyla Maraş ketesi tarifini hazırlayabilirsiniz. Eğer hazırladığımız bu Maraş çöreği tarifini beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve denerseniz denedikten sonraki yorumlarınızı benimle paylaşmayı lütfen unutmayın. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.